Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Köklü ifadelerde rasyonel sayılar işlemini görüyoruz. Rasyonel sayılarda yaptığımız işlemlerin aynısını uygulayacağız. Bu tarzda zincirleme bir rasyonel sayı gördüğümüz zaman içten dışa doğru, yani aşağıdan yukarıya doğru devam ederiz. Kök 3 eksi 1 bölü kök 3'ten başlıyorum. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3 eksi 1 bölü kök 3, yani sonucumuz 2 bölü kök 3'tür. Devam ediyoruz. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. 1 bölü 2 bölü kök 3. Yani bu da kök 3 bölü 2 diye ters çevrilir. Yanımızda kök 3 var. O yüzden tekrar devam ediyorum. Kök 3 eksi kök 3 bölü 2. 2 kök 3 eksi kök 3 sonuç olarak kök 3 bölü 2'dir. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. Yukarıda ne vardı? 1 vardı. 1 bölü kök 3 bölü 2, o da 2 bölü kök 3'tür. Yanımızdaki ifade ise kök 3. Ekliyorum. Kök 3 artı 2 bölü kök 3. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. 3 artı 2'den 5 bölü kök 3. Yani cevabımız D şıkkı. 11. soruya baktığımız zaman derecelerin derecelerinin çarpılması. Fakat derecelerin derecesinin çarpılması için arada hiçbir ifade kalmayacak. Her birisini içeriye toplayacağız. Şimdi 2'den başlıyorum. Derece 2 gizli var. 2 küp kök 2 içeriye 4. derece olduğu için 2 üzeri 4 şeklinde girdi. 4. dereceden 2 çarpı 2 üzeri 4'tür. Düzenleyecek olursak kök içerisinde 2 içeriye alıyorum. 2'nin küpü tekrar içeriye alıyorum. 4. derece olduğu için 2 üzeri 12 şeklinde içeriye girdi. Derece 3. Burada derece 4. Şimdi düzenleyecek olursak 2 çarpı 2 üzeri 4, 2 üzeri 5'ti. Bir de yanına 2 üzeri 12 geldi. Dereceleri çarpıyorum. 2 çarpı 3, 6 çarpı 4, 24. dereceden tabanlar aynıysa üstler toplanır. 5 artı 12, 5 artı 12'den 17'dir. Aşağıya bakalım şimdi. Aşağıda yine aynı şekilde derecenin derecesi 2'yi içeriye aldım. 2'nin karesi şeklinde. Bölü 4. dereceden karekök 2'nin karesi çarpı 2. Devam edelim. 24. dereceden 2 üzeri 17. 4 çarpı 2 8. dereceden 2 üzeri 3. Bölme işleminde derecelerin aynı olması lazım. 24'e 8. 3 ile genişlettim. 8'i 3 ile genişlettim. 3'ü 3 ile genişlettim. 24. dereceden 2 üzeri 17 bölü 24. dereceden 2 üzeri 9. Dereceler aynı olduğu için kökün içerisine aldım. 2 üzeri 17 bölü 2 üzeri 9.
24. dereceden 2 üzeri 8. 24 ve 8 sadeleşir. 3'e 1 şeklinde cevabımız küp kök 2 yani B şıkkı. 12. soruda 6,25 demiş. Bakalım kök dışına çıkabiliyor mu? 625 bölü 100 şeklinde yazabilirim. 625 25'in karesi olduğu için %10'un karesi olduğu için 25 bölü 10'dur. 0,36'ya bakalım. O da 36 bölü 100 şeklinde yazılır. Devam ediyorum. 6'nın karesi 10'un karesi yani 6 bölü 10'dur. Devam ediyoruz. 0,09 yani 9 bölü 100. O da 3'ün karesi bölü 10'un karesinden 3 bölü 10. Devam ediyorum. 144 bölü 100 12 bölü 10 şeklinde çıktı. 0,04 yani 4 bölü 100 2 bölü 10 şeklinde çıktı. Şimdi 625 bölü 100 25 bölü 10'muş. 0,36 yani 6 bölü 10'muş. 9 bölü 100 3 bölü 10 144 bölü 100 12 bölü 10 4 bölü 100 de 2 bölü 10 şeklinde çıktı. Tekrar düzenleyecek olursak 25 artı 6'dan 31 bölü 10. Paydaya bakalım. 3 çarpı 3 9 bölü 10 12 bölü 10 2 bölü 10. Yukarıdaki ifadeleri toparlayalım. 12 artı 9 21 artı 2 23 bölü 10. Pay aynen kalır. Paydayı ters çevirip çarparız. Onlar birbirini götürdü. 31 bölü 23 yani A şıkkı. Şimdi diğer soruya bakalım. <clears throat> 13. soru. 13. soruda yine bildiğimiz ifade A artı 2 kök B ifadesi. Bunu biliyoruz. Çarpımları toplamları verecek. Burada artı, burada eksi. Ona dikkat ediyorum. Artı olduğu zaman bu kök 3 artı kök 2. Eksi olduğu zaman ise kök 3 eksi kök 2 şeklinde çıktı. Eksi üzerine dağıtıyoruz. Kök 3 artı kök 2 eksi kök 3 eksi ile eksinin çarpımı artı kök 2. Bunlar birbirini götürdü. Kök 2 artı kök 2'den cevabımız 2 kök 2'dir. 14. soruya baktığımız zaman bir sıralama sorusu. Dereceleri aynı hale getirmem gerekiyor. 3, 4 ve 2 dereceler 12'de eşitlenir. O zaman 2'yi 6 ile genişleteceğim. 3'ü 4 ile genişleteceğim. 4'ü 3 ile genişleteceğim. Bu durumda 6 ile genişletiyorsam paydayı da yine kuvveti de aynı sayıyla çarpmam lazım.
12. dereceden 6 üzeri 1 6 üzeri 6 oldu. 12. dereceden 15 üzeri 1 4 ile genişlettiğim için 15 üzeri 4 oldu. 12. dereceden yine bunu da 3 ile genişlettiğim için 10 üzeri 3 oldu. Devam ediyorum. 12. dereceden 6 üzeri 3 çarpı 6 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Bu da 15'in karesi 15'in karesi diye yazılır. 12. dereceden 10 üzeri 3'te 1000. 6'nın küpü 216. Yani bu 12. dereceden 216'nın karesi. 12. dereceden 15'in karesi 225 olduğu için 225'in karesi. 12. dereceden 1000. 225'in karesi ve 216'nın karesinin 1000'den büyük olduğu aşikar. O yüzden en küçük C, sonra 216'nın karesi A, sonra 225'in karesi B, yani B şıkkı. 15. soruya bakarsak bu tarz sorularda kökün içerisindeki 3600 türünden dediği için asal çarpanları ayırıyoruz, benzetmeye çalışıyoruz. 3600'ü 2'ye böldüm 1800, 2'ye böldük 900, 450, 2'ye böldük 225, 2'ye bölünmez 3'e bölünür 75, 3'e böldüm 25, 25 3'e bölünmez 5'e bölünür ve bu şekilde asal çarpanlarını ayırdık. Derece çift olduğu için ikişerli ikişerli gruplandırıyorum. 3'ün karesi, 5'in karesi. Bu da dışarıya 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde çıkar. Bakalım kök A eşittir 2, B eşittir küp kök 3. 3'ü biliyorum ama küp kök 3'ü bilmiyorum. 3'ü yalnız başına bırakmak için her iki tarafın küpünü aldım. Derecenin küpü birbirini götürdü. Yani B küp neye eşitmiş? 3'e eşitmiş. 2 de kök A'ya eşitti. 2 yerine kök A yazdığım zaman 3 yerine de B'nin küpü yazdığım zaman yani bu kök A ile kök A'nın çarpımı A'dır. A çarpı B'nin küpü çarpı 5. 5 A çarpı B'nin küpü E şıkkı. 16. soruya baktığımız zaman 16. soruda yine köklü ifadelerde rasyonel sayı işlemi, rasyonel sayılarda kök olmasını istemiyorum paydada, o yüzden eşleniği ile çarpıyorum. Kök 3'ün eşleniği kök 3'tür. Kök 3 artı 1, 2 kare farkı halinde kök dışına çıkar. Kök 3 eksi 1'dir.
6 kök 3, hem yukarıya hem aşağıya çarpıyoruz tabii ki. Kök 3 çarpı kök 3 eksi 2 kök 3 eksi 1 kök 3 artı 1 çarpı kök 3 eksi 1. 2 kare farkı haline geldi. Yani kök 3'ün karesi eksi 1'in karesidir. Derece ile kuvvet birbirini götürdü. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı ise 3'tür. Düzenleyecek olursak 6 kök 3 bölü 3 eksi 2 parantezinde kök 3 eksi 1 3'ten 1 çıktı 2. Sadeleştirelim. 6 ile 3 sadeleşti. Yukarıda 2 kaldı. 2 kök 3, 2'ler birbirini götürdü. Eksi parantez içinde kök 3 eksi 1, paranteze dikkat ediyorum. Eksi üzerine dağılıyor. 2 kök 3 eksi kök 3, eksi ile eksinin çarpımı artı 1. 2 kök 3'ten kök 3 çıktığı zaman kök 3 artı 1, yani cevabımız D şıkkı. 17. soruda yine 16. soruya benziyor. Yine rasyonel sayılar köklü ifadelerde. Kökte payda da kök istemiyorum. O yüzden eşleniğiyle çarpıyorum. Kök 3 eksi 1'in eşleniği kök 3 artı 1. Yine kök 3 artı 1'in eşleniği ise kök 3 eksi 1'dir. Kök 3 artı 1 ile kök 3 artı 1'i çarptığım zaman kök 3 artı 1'in karesini elde ettim. Aşağıya baktığım zaman kök 3 eksi 1 çarpı kök 3 artı 1. Yine iki kare farkı oluşturduk. 2'yi kök 3 eksi 1 ile çarptım. Yine iki kare farkı oluşturduk. Kök 3 artı 1, kök 3 eksi 1. Tam kare ifadedir. Tam kare ifadede tam kare ifadenin açılımı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesidir. O zaman kök 3'ün karesi kök 3 ve 1'in çarpımının iki katı 2 kök 3 artı 1'in karesi. 2 kare farkı yani kök 3'ün karesi eksi 1'in karesi. Kare ile karekök birbirini götürdü. 3 eksi 1 eksi 2 parantez içinde kök 3 eksi 1 yine kare ile karekök birbirini götürecek. 3 eksi 1. Kare ile karekök birbirini götürdü. 3 artı 1 4. 4 artı 2 kök 3. 3'ten 1 çıktı 2. Eksi 2 parantez içinde kök 3 eksi 1 bölü 2. Yukarıya baktığım zaman her ikisi de 2'nin katı, 2 parantezini aldım. 2 artı kök 3 bölü 2 eksi 2 parantez içinde kök 3 eksi 1 bölü 2. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Eksiye dikkat. Eksi parantezin tamamına dağılıyor. 2 artı kök 3 eksi kök 3 eksi ile eksinin çarpımı artı 1. 2 ile 1'i topladık. 3 yani C şıkkı. 18. soruda yine kök 20'ye dikkat ediyorum. Kök 20 2'nin karesi çarpı 5. Yani 6 artı 2 kök 5. Bu haliyle benim işime yarar. 5'e 1 diye ayırdım. Toplamları 6 oldu. Kök 5 artı kök 1. Kök 1 de dışarıya zaten 1 diye çıkar. Devamı vardı. Eksi kök 5 birbirini götürdü. 1 A şıkkı.
Köklü sayıların son sorusuna bakacak olursak 19. soru. 24, 5 artı kök 24 yine 2'nin karesi çarpı 6 olduğunu biliyorum. İşime yarayacak hale getiriyorum şimdi. 5 artı 2 kök 6 artık benim ifade edebileceğim şekilde 6'nın çarpanları 3'e 2, toplamları 5. Çıkarabiliriz bunu. Kök 3 çarpı bu nasıl çıkar? Kök 3 artı kök 2 şeklinde üzerine dağıttığım zaman kök 3'ün karesi artı dereceler aynı olduğu için içlerini çarptım. 3 çarpı 2 kare ile karekök birbirini götürdü. 3 artı kök 6 cevabımız C şıkkı. Köklü sayılar kısmı bitmiştir. Bir sonraki konumuz ise oran orantı olacaktır. Tekrar görüşmek üzere.